Çok değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber süratte yarım kalan konumuzu devam ettireceğiz ve sürati bugün bitireceğiz. Artık kuvvete geçeceğiz. Kuvvette yeni bir video şeklinde gelecek. Bugün sizlerle süratin biyolojik temellerine bakacağız. Öncelikle arkadaşlar, süratte kas liflerinin yapısı, kasların kasılma hızını etkileyen diğer faktörler ve sinir ileti hızı çok çok önemlidir. Bunu unutmamamız lazım. Özellikle sinir ileti hızı süratte performansı belirleyen etkenlerden birisidir. Bunu asla unutmayalım. Şimdi süratin biyolojik temellerinde birinci şıkkımıza bak. Kas fibril tipleri. Bunları fizyolojide de anlatmıştık ama üzerinden yine de geçelim kısa kısa. İki farklı tipimiz var arkadaşlar. Birincisi slow tip, tip bir dediğimiz olay. İkincisi fast tip, yani tip iki dediğimiz olay. Bunların özelliklerine baktığımız zaman arkadaşlar, slow tip yavaş kasılır, tonik bir çalışma sergiler, yorgunluğa karşı dayanıklıdır, zengin kapil ağına sahiptir, enine kesiti küçüktür, incedir, yüksek miyoglobin düzeyi mevcuttur, yani oksijen düzeyi mevcuttur arkadaşlar. Mitokondri bakımından zengindir, güçlü oksidatif mekanizmaya sahiptir, glikojen, serbest yağ asitleri, oksidasyon enzimleri oluşturabilir. Az sayıda motor son plak bulunmaktadır arkadaşlar. Düşük uyarı düzeyi mevcuttur. Motor nöronların inervasyonu. İnervasyon dediğimiz arkadaşlar bir organ ya da bölgedeki sinir, dağı, sinir dağılımına inervasyon diyoruz. Ve düşük akson çapları yoluyla düşük performans hızı arkadaşlar. Dayanıklılık sporları için birebir uygun bir kas tipidir arkadaşlar. Slow tip. Fast tip ise hemen hemen bunun tam tersi diyebiliriz. Hızlı kasılır, farklı bir çalışma sergilemekte. Çabuk yorulurlar arkadaşlar. Yüksek kas gerilimi oluştururlar. Kapiller azdır. Düşük miyoglobin düzeyi mevcuttur. Güçlü glikolitik me- metabolizma mevcuttur. Mitokondri sayısı azdır. Büyük akson çapı, büyük alfa motor nöronların inervasyonu ile yüksek performans hızına sahiptir. Çok sayıda motor son plak bulunmaktadır. Yüksek uyarılma hızına sahiptir. Sürat sporları için uygun kas lifidir arkadaşlar. Bunlar iki kas lifimizin özelliği arkadaşlar. Şu aşağıda kalın yazıyla yazılmış bir notumuz var. Bu notta diyor ki arkadaşlar, lif tiplerinin oranlarının ortaya çıkmaya başlaması insanlarda bir yaşından itibaren başlamakta arkadaşlar. Fakat bu oran yoğun dayanıklılık antrenmanları ile fast tipten slow tipe transformasyon gösterebiliyor. Yani siz bir kişiye tip iki kası yoğun olan bir kişiye yoğun dayanıklılık antrenmanları yaptırırsanız o kaslar bir yani slow tipe doğru bir transformasyon gösteriyor ve slow tipe dönüşüyor.
Fakat bunun tam tersi mümkün değil. Yani slow tipte olan bir kişiyi siz fast tipe doğru ne kadar antrenman yaptırsanız da yöneltemezsiniz, yapamazsınız bunu. Bu imkansızdır. Ama tam tersi mümkündür. Yani fast tipten slow tipe geçiş mümkün ama slow tipten fast tipe geçiş mümkün değildir arkadaşlar. Evet, ikincisi sinirsel faktörlerde arkadaşlar tüm becerilerin ortaya konmasında hareketi yapan kas ve kas gruplarının birbiriyle uyumlu kasılma ve gevşemeleri, minimal enerji harcanması ile maksimal sonuca ulaşması hedeflenmekte arkadaşlar. Burada gelen uyarılardaki arkadaşlar büyüklük, uyarının gelme hızı, bunlar çok önemlidir. Burada sinirsel faktörlerdeki en önemli hususlar bunlardır arkadaşlar. Kasımızın hızlı bir şekilde kasılabilmesi için kastaki motor ünitelere sinirler yoluyla gelen uyarılar ve bu uyarıların büyüklüğü önemlidir. Bakın az önce söylediğimi söylüyor. Motor ünitelerin arkadaşlar aynı anda kasılmayı gerçekleştirmesi gerekiyor. Yani siz de bunu nasıl başarırsanız antrenmanlar yaparak, sinirleri geliştirerek ve kasları geliştirerekten, uyarı düzeylerini geliştirerekten siz de bunu başarabilirsiniz. Fakat tabii ki az önceki anlattığımız tipler, kas tipleri tip bir ve tip iki bunlar da e, geliştirilemeyen faktörlerdir. Az önce söylediğimiz gibi bir istisnai durum vardır. Fast tipten slow tipe geçiş mümkündür ama slow tipten fast tipe geçiş mümkün değildir arkadaşlar. Burada sinirsel faktörlerde dikkat edeceğimiz birkaç husus şunlar arkadaşlar. Birincisi kaslara iletim hızı, ikincisi uyarıların büyüklüğü arkadaşlar ve motor ünitelerin çokluğu. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi sürati geliştiren antrenman yöntemlerine bakacağız. Birincisi reaksiyon sürati için alıştırmalar arkadaşlar. Reaksiyon sürati dediğimiz nedir? Bir uyaran gelir ve onu uyarana yapacağımız en kısa sürede yapacağımız tepkidir değil mi arkadaşlar? Mesela şu resimde gördüğünüz topu bıraktığı anda hangi eliyle bırakıyorsa bu eleman, bu karşıdaki hazır bekleyen kişi onu anında havada tutması gerekiyor. İşte bu bir uyarana verilen tepki süresidir arkadaşlar. Burada kırmızı yazılarla gösterilen önemli noktalar var. Konsantrasyon becerisinin yöneltilmesi, koordinatif özellikler, ani bir işaret sonrası çabuk reaksiyon gösterebilecek alıştırmalar sıklık ile tekrar edilmesi arkadaşlar. Burada örnekler var. İkinci yöntemimiz analitik yöntem. Üçüncü yöntemimiz ise sensorik yöntem arkadaşlar. Antrenmanlar ile sporculara kazandırılması gereken noktalar neler arkadaşlar? Onların hareket repertuarlarının genişlemesi, çok yönlü olmakla beraber uygun hareket formunu yaratabilme özelliğinin ortaya konulabilmesi. Burada yapılabilecek antrenman yöntemi ise tekrar yüklenme yöntemi arkadaşlar ve intensif interval yöntemdir. Reaksiyon sürati için bunları yaptırabiliriz arkadaşlar.
İkincisi aksiyon sürati için alıştırmalara baktığımız zaman aksiyon süratini geliştirmek için arkadaşlar tekrar ve tempo değiştirme yöntemleri kullanılmakta. Yani sık tekrarlar ile antrenmanlar ya da bir koşu temposu devam ederken aniden koşunun temposunu değiştirme yöntemleri kullanılabilmekte arkadaşlar. Mümkün olan en yüksek hareket hızına ulaşmaya ve sporcunun kişisel hızını arttırılmaya yönelik çalışmalar yaptırılması gerekiyor arkadaşlar. Mesafe ve hareket hızı alıştırmanın sonuna kadar aynı düzeyde kalacak biçimde ayarlanmalı ve alıştırmalar yüksek tempoda uygulanmalı arkadaşlar. Ve alıştırmanın süresi yirmi saniye olmakla beraber tam dinlenme verilmeli arkadaşlar. Çünkü yorgunluk baş gösterebilir. Yorgunluk ortaya çıktığı zaman da antrenmana ara vermeniz gerekmekte arkadaşlar. Eğer ki yorgunluk çıktığı zaman antrenmana ara vermeyip devam ederseniz ki şayet bu dayanıklılık antrenmana girecektir. Sizin hedeflediğiniz gelişmeden saparak başka bir gelişme olacaktır. Dayanıklılığı geliştireceksiniz. Burada da aksiyon süratini geliştirmek için kullanılacak bazı çalışmalar mevcut arkadaşlar. Son slaytımızda süratte devamlılık için alıştırmalara baktığımız zaman tamam, sürati geliştirdik. Çıkışımız güzel, reaksiyonumuz güzel ama maksimal hıza çıktığımız zaman bu maksimal hızımızı nasıl korumamız gerekiyor? Yarışmalarda da en önemli husus bu zaten, değil mi arkadaşlar? Sürati koruma, süratte devamlılık arkadaşlar. Maksimal sürati koruma. Burada da kazanmış oldukları hızlarını bitişe kadar sürdürememelerinden bahsediliyor. Sinir sisteminin yüksek hareket frekansından dolayı yorulması, birim zamanda daha yüksek miktarda enerji harcanması ve kandaki laktat seviyesinin artması arkadaşlar bu sebepler arasında gösterilebilir. Siz bunları ne kadar öteleyebilirseniz süratinizi de o kadar devam ettirebilirsiniz. Süratte lokal bir yorgunluğun ortaya çıkması hareket frekansını azaltacaktır. Yani normal olarak. Bunun sonucunda hızlı azalmalar görülecek. Süratte devamlılığını geliştirmesi için daima, bakın daima arkadaşlar, yüksek hareket tempoları tercih edilmelidir. Burada da bazı alıştırmalarımızı görüyorsunuz. Nelermiş? Tepe koşuları, supramaksimal koşular yani maksimalin üstü koşular, interval sprintler, tempo değiştirmeli koşular arkadaşlar, elli ila üç yüz metre tempo koşuları diyerekten süratimizi de bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kuvvete geçeceğiz. Ondan sonrasında hareketlilik yani koordinasyonu işleyeceğiz arkadaşlar. Bu süreçte kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.